Dostlar merhaba. Bugünkü burç yorumum boğalar üzerine. Sana bir şey söylenir, sen üç saniye bakarsın. beş saniye sessizlik olur. sekiz saniye sonra olabilir dersin. Çünkü boğa burcu hızlı düşünemez. Bekler. Tüm olasılıkları tartar. Zihninde toplantı yapar. Ama bir karar verdi mi geri dönüş yok. Konfor alanını bozacak her şeye alerjim var. Yeni bir işe başlamak, yeni bir ortama girmek, aman dersin. Önce evde beş gün düşünürsün. Boğa burcu risk almaz. Zaten boğanın hayat felsefesi garanti değilse ben yokum. Duygusal olarak da sabitsin. Bugün seviyorsan yarın da seviyorsun. Ama biri seni kırdı mı o kişi artık hayatında sadece bir tecrübe olarak kalıyor. Boğa burcu hızlı değil ama sağlam. Hızlı değil ama unutmaz. Ve kesin olan bir şey var. Söz konusu huzursa geri kalan her şey teferruat.